Mutlu Prens. Mutlu Prens'in heykeli uzun bir sütunun tepesinde, şehrin ta üzerinde yükseliyordu. Baştan aşağı ince altın varaklarla kaplıydı. Gözleri iki parlak safirdi. Kılıcının kabzasında da iri kırmızı bir yakut parıldıyordu. Herkes çok hayrandı ona. Duyarlı bir anne, ay dedeyi isterim diye ağlayan küçük oğluna, "Neden Mutlu Prens gibi olamıyorsun?" diye sordu. Mutlu Prens hiçbir şey için ağlamayı aklının ucundan bile geçirmez. Bir gece şehrin üzerinden küçük bir kırlangıç geçti uçarak. Arkadaşları altı hafta önce Mısır'a gitmişlerdi ama o geride kalmıştı. Bütün gün uçtu. Gece olduğunda şehre vardı. Nerede konaklasam dedi. Umarım kent beni ağırlamak için hazırlık yapmıştır. Sonra uzun sütunun üzerindeki heykeli gördü. Burada konaklayacağım dedi. Güzel bir konumu var. Temiz hava bol. Böyle diyerek Mutlu Prens'in ayaklarının arasına kondu. Çevresine bakındı. Altından bir yatak odam var dedi kendi kendine alçak sesle ve uyumaya hazırlandı. Fakat başını tam kanadının altına sokarken üzerine büyük bir su damlası düştü. Ne garip şey diye bağırdı. Gökyüzünde tek bir bulut yok. Yıldızlar berrak, ışıl ışıl, gene de yağmur yağıyor. Avrupa'nın kuzeyinin iklimi gerçekten de feci. Derken bir damla daha düştü. Kırlangıç, yağmurdan korumayacaksa heykel dediğin ne işe yarar? İyi bir baca altı aramalı dedi ve uçup gitmeye karar verdi. Ama daha kanatlarını açmadan üçüncü bir damla düştü. Kırlangıç başını kaldırıp yukarı baktı. <gasps> Bir de ne görsün? Mutlu Prens'in gözleri yaşlarla doluydu ve altın yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Yüzü ay ışığında o kadar güzeldi ki kırlangıcın içi acımayla doldu. Kimsin sen? Dedi. Ben Mutlu Prens'im. O zaman neden ağlıyorsun diye sordu kırlangıç. Sırılsıklam ettin beni. Ben canlıyken ve yüreğim insan yüreğiyken diye cevap verdi heykel. Gözyaşlarının ne işe yaradığını bilmezdim. Çünkü üzüntünün girmesine izin verilmeyen kaygısızlık sarayında yaşardım. Gündüzleri arkadaşlarımla bahçede oyun oynardım. Akşamsa büyük salonda dansın başını çekerdim. Bahçenin etrafında çok gösterişli bir duvar vardı. Fakat hiçbir zaman o duvarın gerisinde ne olduğunu merak etmedim. Çevremdeki her şey o kadar güzeldi ki. Saraydakiler Mutlu Prens derlerdi bana. Gerçekten de mutluydum. Eğer zevk içinde yaşamak mutluluksa.
Öyle yaşadım ve öyle öldüm. Sonra da ben öldükten sonra heykelimi buraya, böyle yükseğe diktiler. Şehrimin bütün çirkinliğini, şehrimdeki bütün yoksulluğu görebileyim diye. Ve kalbim kurşundan da olsa ağlamamak elimden gelmiyor. Çok uzaklarda küçük bir sokakta yoksul bir ev var. Pencerelerden biri açık ve açık pencereden masaya oturmuş bir kadın görüyorum. Yüzü zayıf ve ince. İğneden delik deşik olmuş nasırlı kırmızı elleri var. Çünkü o bir terzi. Odanın köşesinde bir yatakta oğlu hasta yatıyor. Ateşi var ve portakal istiyor. Annesi ona nehir suyundan başka bir şey veremiyor. Onun içinde ağlıyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç. Ona kılıcımın kabzasındaki yakutu götürür müsün? Benim ayaklarım bu kaideye yapışık. Bir yere kımıldayamıyorum. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, dedi prens. Benimle kalıp ulağım olamaz mısın? Oğlancık o kadar susamış, annesi o kadar üzüntülü ki. Kırlangıç, burası çok soğuk, dedi. Ama seninle bir gece kalıp ulağın olacağım. Teşekkür ederim küçük kırlangıç, dedi prens. Böylece kırlangıç prensin kabzasındaki yakutu koparıp aldı ve gagasında yakutla şehrin damları üzerinden uçup gitti. Kırlangıç nehrin üzerinden geçti ve gemilerin direklerine asılı fenerleri gördü. Sonunda yoksul eve vardı ve içeri baktı. Küçük çocuk ateşler içinde bir o yana bir bu yana dönüp duruyordu. Anası ise uyuyakalmıştı. O kadar yorgundu. Sıçrayıp içeri girdi kırlangıç ve yakutu masaya kadının yüksüğünün yanına koydu. Sonra usulca yatağın çevresinde uçtu. Oğlanın alnını kanatlarıyla serinletti. Nasıl da serinledim, dedi oğlan. Herhalde iyileşiyorum. Ve tatlı bir uykuya daldı. Sonra kırlangıç yeniden uçup mutlu prensin yanına döndü ve ona yaptığını anlattı. Garip şey, dedi. İçim sımsıcak, oysa hava ne kadar soğuk. İyi bir davranışta bulundun da ondan, dedi prens. Küçük kırlangıç düşünmeye başladı. Sonra uyuyup kaldı. Şafak söktüğünde nehre uçup orada yıkandı. Ay gökyüzünde yükseldiğinde uçup mutlu prense geri döndü. Mısır için siparişin var mı? Diye bağırdı. Birazdan yola çıkıyorum da. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, dedi prens. Benimle bir gece daha kalmaz mısın?
Şehrin öte yanındaki çatı katında bir delikanlı görüyorum. Tiyatro müdürüne vereceği oyunu bitirmeye çalışıyor ama artık yazamayacak kadar üşümüş. Ocakta ateş yok ve açlıktan iyice zayıf düşmüş. Seninle bir gece daha kalacağım. Ona da bir yakut götüreyim mi? Heyhat, yakutum yok artık, dedi prens. Oscar Wilde.